Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben yalnız başladım. Çünkü sizinle birlikte şöyle bir kolye yapacağız. Şimdi bu kağıdımızı alıyoruz. İki tane kağıt lazım mutlaka arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Şunu çekin, rahatsız olmayalım arkadaşlar. Hemen şunu şöyle koydum ben arkadaşlar. Şöyle yaptım. Yaptım. Sonradan da böyle yaptım. Hepsini yapmışım böyle. Birazcık yukarı yapayım. Çünkü bunu da azıcık yukarıdan yapmıştım birisini. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu işin konusu yuvarlakları kolonya şişesinin dışına asla ama asla çıkartmamak. Yoksa kötü olur. Benimkisi şöyle oldu yanlışlıkla ama olsun. Zaten keseceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle düzeltelim. Kağıdın arkası ve önü iki tarafı da boşsa iki tarafında da yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Tamam şimdi. Şunu şöyle üstüne koyalım. Arkadaşlar kenarları bunun çok önemli. Aynısını çizmemiz için kağıtlar aynı yönde olması gerekiyor. Bakalım. Şöyle oluyor. Yapamadım. Şu, şöyle oldu. Evet. Arkadaşlar evinizde önü ve açık önü ve önü ve arkası açık kağıt varsa alın ve bunları yapın. Kolonya şişenizin altı da böyleyse tabii olabilir. Kendiniz de çizmeye denebilir, deneyebilirsiniz ama ben güzel çizemem diye bunu kullanıyorum. Püf noktası yuvarlak güzel çizmek sonuçta. Güzel çizemezsek olmaz. Bu böyle. Tam karışıyor ya. Şunu şöyle çekelim. Gördünüz mü anne?
Devam.
Evet. Güzel olsun diye bir tane de böyle yaptık. Azıcık Şunu birazcık daha çizelim. Evet, sonuncuyu da çizelim arkadaşlar biz. Evet, çizdik. Şimdi de kesmedeyiz. Kesmenin eğlenceli tarafı var arkadaşlar. Bu sefer bu önde oldu. Çok bastırmışım da bu yapışmış buraya. Bunda da yine düzlememiz lazım. Evet, yaptık. Hadi şimdi kesmeye başlayalım. Arkadaşlar bir de sekiz yedi sekiz yedi yaş giyiyorum ama ben beş yaşındayım. Bunları giyiyorum. Bana oldular. O yüzden bunları giyiniyorum ben.
Nereden aklına geldi böyle bir şey yapmak?
Ee, ben aslında başka bir şey çizecektim. Sonradan da birden aklıma geldi ki otobüs yapacaktım. İlk önce, sonradan aklıma geldi ki yuvar, ilk önce karton adam yapayım dedim. Onu, ba onu başka bir gün yapmıştım dedim. Sonradan aklıma inceler, inci kolye geldi. O yüzden ben de inci kolye yapmak istedim. Sonradan da gittim bir tane daha kağıt aldım. Çünkü bir kağıttan küçücük olacaktı. Ben üst üste kesiyorum bu arada arkadaşlar.
Neden?
Çünkü çünkü diğeriyle aynı olsun diye böyle kesiyoruz. Yanlış olursa arkadaşlar, bir de farklı yönlerde yapılıyor bazenleri. Bunlar farklı yönlerde yapıldı. Gölgelerini pek pek göremediğim için olmuyor pek. Ama böyle üst üste keserseniz gayet iyi olur. Siz de bence üst üste kesin. Bazenleri zor olabilir ama. Arkadaşlar biz bunları birbirine koparmıyoruz. Buralardan falan kesmiyoruz arkadaşlar. Bunlar, bunlar birbirleriyle şöyle olacaklar. Ben ilk başta şöyle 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 gidiyordum ama sonra da dedi, bir dedim ki bir şey olmaz canım, yapayım bir gitsin demiştim. Şuraya yanlışlıkla içe yap içe doğru kestiğim için diğer tarafların da öyle olmasını istedim bunda. Evet arkadaşlar, ben kestim. Şöyle. Sırada da yapıştırmaya geldim. Bakalım bakalım. Şunu şöyle olacak. Normalde Kardeşim geldi. Bunu oynayabilirsin o zamana kadar.
Ben geldim.
Bir
Hmm,
Videoya.
boynuna tak bakalım nasıl oluyor.
Kardeşim ama birazcık kafanı şöyle yapabilirsin.
Taç gibi de oluyor sanki. Şu tarafa geç anneciğim.
Evet taş. Arkadaş.
Aa!
Taş gibi oluyor arkadaşlar bu arada.
Bu taş olarak kullanacağım ben.
Sen istersen taç, istersen kolye. Bir dahakini de daha küçük bir şeylerle yapalım.
<gasps> Çok güzel.
Kısa oldu ya. Bu ne?
Şöyle yapalım, daha güzel oldu.
Görebilir miyim kendimi?
Biraz sonra görürsün.
No. Şuralara. Tacım düştü.
Olsun.
Biraz büyük yapmışsın. Evet, büyük Evet aslında o kolye.
Aslında kolye o değil mi? İnci kolye.
İnci kolye. Peki ya buralar niye böyle böyle?
İşte.
Oraları çizmiş.
Oraları kaç çizdim ben. Arkasına yanlış yaptım diye bir tane daha yaptım. Sonradan da önün arkasına karar verdim. Bu burada dursun. Kaç mama yırtmayalım olur mu?
Yine
Yarım yuvarlağın yarısını yuvar şöyle yapacağız. Ay.
Aa, kafam şişti ya. Oo, bir sürü kağıt harcamışsın kardeşim.
Hayır. Bir sürü gibi görünüyor ama bir sürü değil.
Ay güzel.
Sadece dört tane harcadım. O kadar. Dört mü?
Başla.
Bakın arkadaşlar oldu. Pafuduk sana şans getir. Bu sana biraz daha kısa oldu. Ben de etkinlik bitmez arkadaşlar. Bugün bugün yine etkinlik videosu çekebilirim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.